yirmi yıllık evli çiftin arası iki yıl önce açıldı. Kadın eşi hakkında şiddet gerekçesiyle uzaklaştırma kararı aldırdı. Adam kısmi felç geçirince onlar da aynı binada yaşamaya başladı ama geçen gün yaşananlar bardağı taşırdı. İşte sıra dışı bir aile dramı.
Eve almadım çünkü artık her şeyden korkuyorum.
Uzaklaştırma kararına rağmen kapısına dayandı, onu eve almayan eşinin aracını yaktı.
Akli dengesi yerinde mi kendisinin?
Yerinde yalın ayak inip arabayı yakmayı akıl ettiğine göre.
Bağcılar'daki araç kundaklamanın altından aile dramı çıktı.
Şiddet uyguluyor muydu sürekli?
Son iki yıldır.
İşte tam da bu nedenle yirmi yıllık yuva çatırdadı. İddiaya göre kocası da yaşadığı bir sorun yüzünden kısmi felç kaldı.
Kendi oğlu mallarını eline geçirmek isteyince tapuya götüreceklermişti. O gün gece herhalde kafaya takıyor. Yüksek tansiyon ve şekere bağlı felç geçirmiş.
Kadın eşi hakkında uzaklaştırma kararı aldırdı. Ama hasta adamın gidecek yeri olmayınca çift aynı binada altlı üstlü dairelerde yaşamaya başladı.
Bakıma muhtaç diye bırakıp gitmek istemiyorum.
Uzaklaştırma kararı olmasına rağmen üst katta oturan koca hemen bir kat aşağı indi ve iddiaya göre karısının kapısını açmak istedi, içeri girmek istedi. İşte karısı buna izin vermek istemedi. Koca da sinirlendi, apartmandan dışarı çıktı.
İddiaya göre korkunç bir planı vardı.
Öfkeli koca sağdan soldan kağıt parçaları topladı ve eşinin aracının yanına geldi. İşte o kağıt parçalarını lastiğin üstüne koydu. Daha sonra aracı ateşe verdi. Eşinizin aracını yakmışsınız, doğru mu? Bağcılar İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri parmak izi aldığı araçtan ve çevredeki güvenlik kamera görüntülerini izledi ve o kocanın izine ulaşmayı başardı.
O gözaltına alınıp serbest kaldı. Çaresiz kadını ise gelecek korkusu sardı.
Huzur evine gitmek istediğini söyledi. Onun için işlemler yapılacak.